Herhangi bir uygulama veya mail servisi üzerinden sahte bir konuşma oluşturmak ister misiniz? Hadi nasıl yapıldığına bakalım.
fakedetail.com isimli siteye giriyoruz. Buradaki 3 çizgiye tıklayıp
Social Media bölümüne tıkladığımızda WhatsApp, Facebook, Instagram başta olmak üzere sahte konuşmalar hazırlayabilirsiniz. Buradan WhatsApp chat'e tıklıyorum. Buradan masaüstü, buradan mobil görünüm, buradan Android veya iPhone tasarımı seçebilirsiniz. Buradan isterseniz koyu tema yapabiliyorsunuz. Buradaki yazışmanın üzerine tıklıyorum. Neredesin yazalım. Gönderildi, okundu şeklinde ayarlanabiliyor. Send diyoruz. Gördüğünüz gibi güncelleniyor. Buradan tekrar kalem işaretine tıklayıp evdeyim yazayım. Send dedim. Burası da güncellendi. Şunu silerseniz bugün şeklinde güncellenir. Şuradan ismi de düzeltiyorum. Yandaki kalem işaretine bas. Buradaki işarete tıklayıp fotoğraf da ekleyebilirsiniz. Bu sitede maalesef Türkçe dil desteği yok. Ben telefonumu İngilizce kullanıyorum derseniz buradaki şeyler sırıtmayacaktır. Buradaki download butonuna basıp görseli indirebiliriz. İşte bu kadar basit. Daha fazla bu tarz bilgi için takip etmeyi, videoyu beğenmeyi ve kaydetmeyi unutmayın.